Ve şimdi Hazreti Emirül Mümininin 3 Aralık 2021 Cuma Hutbesi'nin özetini hep beraber izleyeceğiz. Buyurun efendim.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüksek mertebeli sahabesi ve birinci halifesi Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın güzel vasıfları. Mesih Aleyhisselam'ın 5. halifesi 3 Aralık 2021'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Hutbe, çeşitli dillerde tercüme ile birlikte MTA televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, Kelime-i Şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Bugün Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı anlatmaya başlayacağım. Onun ismi cahiliyet döneminde Abdülkabe idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ismi değiştirerek Abdullah koydu. Künyesi Ebu Bekir, lakabı Atik ve Sıddık idi. Mesih Mevud aleyhisselam şöyle buyurur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'a Sıddık lakabı verdiğine göre Allah bilir onda daha ne faziletler vardı. Hz. Ebu Bekir'in gösterdiği ihlas ve vefanın benzerini bulmak zordur. Atik ve Sıddık dışında Hz. Ebu Bekir'in diğer lakaplar arasında şunlar da vardır. Halifetür Resulullah, yani Allah'ın Resulü'nün halifesi. Evvah, yani çok şefkatli ve yumuşak kalpli. Emirü Şakirin, yani şükredenlerin serdarı. Saniyesneyn, bu ise Allahu Teala'nın onunla ilgili kullandığı kelimedir. Medine'ye hicret çerçevesinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kafirler onu evinden çıkardıklarında Allah ona yardım etmişti. Hani iki kişiden biri olarak mağarada bulundukları zaman o dostu Ebu Bekir'e "Üzülme, Allah bizimle beraberdir" diyordu. Hz. Mesih Mevud aleyhisselam şöyle buyurur. Allahu Teala sıkıntılı vakitte ve zor durumdayken peygamberini onun yani Hz. Ebu Bekir'in vasıtasıyla teselli etti ve Sıddık adı ile iki cihan padişahının yakınlığı hususiyetini nasip etti. Ve de Allahu Teala onu Saniyesneyn hilati ile bereketlendirdi. Acaba siz Kur'an-ı Kerim'de böyle apaçık bir şekilde övülmüş başka birini tanıyor musunuz? İslam'dan önce bile Hz. Ebu Bekir güzel ahlakı ve varlıklı oluşu sebebiyle Kureyş'te yüksek makam sahibiydi. Rüya tabiri konusunda çok derin bilgisi vardı. Aynı şekilde soy ağacı ilmi konusunda da çok yüce bir seviyeye varmıştı.
İslam'dan önce kan bedeli ve diyet alma yetkisi Beni Teym bin Mürre kabilesindeydi. Nitekim Hz. Ebu Bekir yetişkin olduğunda bu görev ona yüklendi. Çaresizlere ve mazlumlara yardım sözleşmesi Hılfül Fudul'a Hz. Ebu Bekir de dahildi. Peygamberlik görevinden önce Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile özel bir sevgi ve ihlas bağı vardı. Ticaret yolculuklarının çoğunda Peygamber Efendimizle birlikte olma şerefi elde etmişti. Hz. Ebu Bekir Sıddık'ın İslam'ı kabul edişi hakkında şu rivayet bulunur. Bir gün Hz. Ebu Bekir, Hz. Hekim bin Hizam'ın evindeyken Hekim'in hizmetçisi şöyle dedi. Senin halan Hatice, kocasının aynen Musa gibi peygamber olarak gönderildiğini anlatıyor. Bunun üzerine Hz. Ebu Bekir sessizce kalktı, Peygamber Efendimizin yanına geldi ve İslam'ı kabul etti. Hutbenin sonunda Huzur Enver, bu konuda başka rivayetler de var. İnşallah gelecek sefer beyan edilecek, dedi.